Evimize hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir video çekmeye karar verdik ve videosu bekliyordunuz bizlerden. O yüzden bugün sizlerle beraber evimizi gezeceğiz. İsterseniz önce salondan başlayalım. Burası bizim salonumuz. Burada aslında tüm günümüzü geçiriyoruz diyebiliriz. Çünkü e, bir oturma odamız yok. O yüzden her şey burada. Yani televizyonu da burada izliyoruz. Genelde çektiğimiz videolar da hepsi burada oluyor. Yemeğimizi de burada yiyoruz gibi gibi. Ee, salonumuzu yaparken nelere dikkat ettik? Buğra, arada sen de girersen çok sevinirim çünkü şu anda kendimi çok <laughs> yalnız hissediyorum.
Kaç artı kaç ev?
Ee, evimiz iki artı bir. Burası Buğra'ların eski apartmanıydı. Kendi evimiz. Kentsel dönüşüme girdikten sonra Buğra'nın ailesi adaya taşındı. Biz de buraya taşındık. Ee, o yüzden aslında her şeyi istediğimiz gibi yapabilme lüksümüz vardı. Örneğin burada bir tane daha camımız vardı. Biz bu camı sırf bu e, deniz manzarasını kapatmamak için bu camı kapatıp burayı televizyon ünitesi haline dönüştürüp e, bu alanı da açık bırakmaya karar verdik ki oturduğumuzda e, deniz manzarasını izleyebilelim diye. Aslında bu evi sevmemizin en büyük nedenlerinden biri büyük ihtimalle şurada gördüğünüz ferahlık olabilir. Bu arada bilerek dar bir şey giymeye karar verdim ki <laughs> artık karnımın büyüdüğünü görün ve hamile e, olduğumu bir kez daha burada size de göstereyim diye. Nelere dikkat ettik? Aslında şöyle, bu mobilyaları seçerken e, aslında hiçbirini hazır almadık. E, Bunları Aykan'a yaptırdık. Aykan Buğra'nın üniversiteden arkadaşıydı. Onların bir mobilyacısı vardı. Babasıyla beraber yapıyor. Stüdyo Mod. Hatta yani eğer yeni evleniyorsanız ya da evinizi değiştiriyorsanız ona nasıl irtibata geçebilirsiniz. Onunla alakalı sizle bir iletişim paylaşabiliriz.
Aykan'a kalan bakiyeyi ödememek için Aykan'dan mı bahsediyorsun?
<laughs> Aykan'a ne borcumuz kaldı ki bizim? Ka- kaldı mı? <laughs> Aykan bilmiyorum, kaldıysa beni ara. Sana ödememiş ve bana ödedim de demiş olabilir. Ee, biz salonda gördüğünüz her şeyi aslında başka yerlerde beğenip Aykan'a fotoğraflarını atıp yaptırdık. İşte bu televizyon ünitesini bir yerde görmüştük. Şu sehpa böyle buraları tırtıklı, hani daha farklı bir şey olsun istedik. Ee, bunu yaptırdık. İşte eve uygun büyüklükte olabilecek koltukları yine seçtik. Koltuklar ondandı galiba. Onun dükkanındaydı. Sadece boyutlarını falan seçtik. Salonda böyle daha koyu işte siyah grili renkler tercih ettik. İlk evimiz böyle çok ağır bir şey olmasın dedik ama çok da böyle öğrenci evi de olmasın. Böyle modern bir ev olsun istedik. Ee, aksesuarlarım da yine aslında bayağı arkadaşlarımızdan yürümüşüz evi yaparken.
Aksesuarlar nereden?
Aksesuar da Pomart'tan. Aksesuarların çoğunu Pomart'tan aldım. İşte bazılarını gittiğimiz yerlerden getirdik. Mesela şu at, işte Bazı kitaplar, bazıları Paşabahçe mesela.
Bunlar nereden?
Onları biz nereden? Ha, Meksika'dan aldık.
Meksika'dan.
İşte bunlar, bu mesela Paşabahçe'ydi. Şu Zara Home'du. Ondan sonra bu tabloları Mudo'dan aldık.
Bu tablolar. Kim bunlar?
<laughs> Bu Aylin, yani annem. <laughs> Bu da İpek, o da Buğra'nın annesi. Ay çok belli olmuyor. Dur, biz de çıkıyoruz. Neyse işte buradaki kitaplar işte, yani çoğu şey aslında dediğim gibi Pomart'tan alındı. Ama böyle Zara Home, işte Paşabahçe ya da Mudo gibi şeyleri de ekledik. İşte mesela bu büyüteç Zara'dandı. İşte bu kitaplar İpek annem e, ne okumuştu? Resim öğretmenliği mi yoksa? Resim öğretmenliği mi okumuştu?
Ee, görsel sanatlar.
<laughs> Sen de düşündüysen bana beni sorgulamaman lazım. Bunlar onun kitaplarıydı. Aslında piyasada böyle bayağı bu tarz kitaplar var. Ama çok e, fazla fiyatlaraydı. O da şey dedi, bende bir sürü kitap var, onları alabilirsiniz. Biz de bunları aldık, bunları koyduk. Bu tabloları da yine İpek annem yaptı. Bir tane burada var, bir tane de burada var. Aslında şöyle masanın üzerine biraz daha böyle e, büyük bir şey, yani daha dikdörtgen bir şey istiyorduk.
Dikdörtgen.
Ama açıkçası üşengeçliğimize geldi galiba. Ne biz anneme nasıl bir şey istediğimizi söyleme e, <laughs> fırsatında bulunduk. Yani ona hiçbir şey söylemedik. Yani o yüzden dedi ki bana söyleyin ne istiyorsanız onu yapayım size. Ama maalesef ona ne istediğimizi söylemediğimiz için o da bize bir şey çizemedi ve bu burada kaldı. Ama yine de bence güzel. Yani e, bence salona uyumlu.
Bunu kim aldı?
Bu arada bu, bunları da bunu Sude ile Berk aldı. Bunlar yine Zara Home'dan. İşte şu da Zara Home'dandı. Bu Rebul'ün, Rebul muydu? Evet. İstanbul diye bir kokusu bayağı güzel kokuyor. Önerebilirim size de. Ee, hem kalıcı hem de böyle farklı. Bu arada şey diyeceğim. Hep böyle video çekmeye karar veriyoruz sabahları. Sonra yayılıyoruz, yayılıyoruz ve video çekmeyi hep erteliyoruz. Yine böyle saat altı buçuk yedi falan ışık gidecek. Hep böyle tam böyle doğru ışığı bir türlü yakalayamıyoruz. Ee, onu fark ettik. Hep böyle videolarımız akşam ama bugün biraz daha erken oldu. O yüzden mutluyuz.
Evi yaparken şu kaloriferlerin yerini, prizlerin yerlerini onu.
Aa, bu arada şöyle dedik ya, hani ev kentsel dönüşümden geldi. Bu arada biz bu apartmana taşınan ilk e, aileydik. O yüzden e, ev yapılırkenki süreçte eve sürekli gelebilme fırsatımız oldu ve e, neyi nereye nasıl koyacağımızı da bildiğimiz için işte örnek veriyorum kaloriferlerin yerleriyle oynadık. İşte burayı önceden nasıl yapalım diye düşünmüştük. Mesela normal şartlarda bunun da içerisinde bir kalorifer var. Ama ev hem yani yeni olduğu için çok çok sıcak oluyor. Ee, buna çok fazla gerek yoktu. O yüzden biz de böyle bir şeyler kapatmaya karar verdik. Ve bunun içerisinde yine dediğim gibi Melis Pomart'tan e, doldurmaya karar verdik. İşte onun dışında buranın Viskileri.
Bunlar nereden?
Bunlar, bunları Bali'den almıştık, Phuket'ten. Ee, bunları Güney Afrika'dan almıştık. Cape Town'dan. Ee, başka bunlar işte viskileri. <laughs> Bunu da yine Güney Afrika'dan aldık. Küba'ya gitmiştik. Oradan böyle prolar getirmiştik. Onların kutusu burada. Yine bunlar İpek annemin kitapları. İşte bunlar mesela Paşabahçe'den. İşte bunlar yine Melis'ten.
Şunu bana çok kızmıştın değil mi?
Ha evet, dur göstereceğim onu bir dakika. <laughs> Küba'ya gittiğimizde burada hem böyle ron aldı hem de bunun böyle durması için bir şey aldı. Bu böyle durabiliyor arkadaşlar.
İyi de durabiliyor da şunu buraya koymadan durdur tutacaksın sen <laughs>
<clears throat> Aa, ne oldu? Ben ne yaptım? Yanlış bir şey yaptım. Zaten sevmediğim bir şeydi. O yüzden yapamıyorum farkındaysan. Heh, tamam. Bu böyle duruyor. Şunun <laughs> üzerine sanki Antalya'daymışız gibi ya da Bodrum'daymışız gibi yapıyorlardı ya böyle kolyeler falan. Üzerine Semanur Buğra yazmıştım. Ben de sinirlenmiştim neden böyle bir şey yaptım falan diye. E, masamızı da bunu Aykan'dan almadık. Aslında Aykan bize mermer masa almayın dedi. Çünkü çok leke olacak ve zor kullanacaksınız dedi. Ama biz de böyle buraya ahşap bir şey açıkçası istemedik. Çünkü uymayacağını düşündüğümüz için.
Bir de görünce çok beğenmiştik ya.
Bir de evet böyle araştırıyorduk hani mermer ne olabilir, nasıl bir şey olabilir falan. Bakın mesela bunların içlerindekiler böyle altın gibi değil. Ee, aynı zamanda beyaz şeyleri de var, işte damarları var.
Saha, Sahara mıydı?
Sahara'ydı galiba adı. Siyah ama hani böyle klasik bir mermer gibi değildi.
Ama.
Ee, ama tabii gördüğünüz gibi üzerinde bir sürü lekeler var. İşte bardaklar, bilmem neler falan filan. Yani böyle e, kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Ben bunu biliyordum. Buğra her ne kadar ilk aldığımız böyle iki üç ay aman aman falan diye böyle şey yapsa da e, bunun başına bunların geleceğini biliyordum. O yüzden zaten artık şey yani boş verdim. E, kalabalık bir aile olduğumuz için yani ben ailem altı kişi, Buğra üç kişi ama onun da işte kalabalık bir ailesi var. Yani amcası, halası, babaannesi falan. O yüzden bu masayı böyle küçük değil de daha büyük bir misafir geldiğinde hani hep beraber oturabileceğimiz şekilde olması adına böyle sekiz kişilik gibi yaptık. Çünkü buraya da çok rahat iki kişi oturabiliyor. Hatta bazen üç kişi. Ee, yani salonumuz böyle. Açıkçası içimize sinen ve bence bizim için gayet yeterli bir salon. Ee, en güzeli de sabahları böyle oturduğunuzda burada işte denizi izleyebiliyorsunuz. O da çok güzel oluyor.
Aa, inanamıyorum ya.
Aa! Aykan arıyor. <laughs> Mobilyaları yaptırdığımız.
Alo. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bak çok enteresan bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Ee, YouTube'da ev turu videosu istiyorlar. Yemin ediyorum diyecekler ki şimdi ya ayarlamışlar bunlar. Video çekerken Aykan'ı arattırdılar. Bütün evi gezdirirken bahsettik. Stüdyo mod dedik, Aykan dedik, mobilyalar ondan dedik.
Sen aradın.
Yemin ediyorum sen aradın. Bak yemin ediyorum ya.
Vallahi.
Peki Aykan koduyla yüzde on discount mı elde ediyorlar?
İşte böyle geçiyor günler.
Kitaplarını nerede okuyorsun genelde evde?
Burada.
Şurada mı?
Burada. Sen orada, ben burada. Daha gezilecek çok yer var diyeceğim ama çok yer yok, merak etme. <laughs> Bunu da yine Aykan'a yaptırdım. Yine bir yerde gördüğüm bir şeydi. Aykan biraz daha uyguna yapıyordu. <laughs> Yani gördüğüm yerlerde çok böyle saçma sapan fiyatlar vardı. O yüzden sağ olsun yardımcı oldu ama kalitesinden de hiç ödün vermedi.
Neydi bunların markaları?
Onu söylemeyeceğim size. <laughs> Yani gerek yok çünkü o yani gerek yok.
Bu tablo?
<laughs> Bu tablo da yine annemin. Burada böyle elektrik şeyi vardı. E, panosu vardı. Tam böyle girişte ve saçmaydı. O yüzden bunu böyle kapatmayı tercih ettim. Ee, aslında evde böyle ben tabloya hiç alışık değilim ama buralar böyle evlerin her yerinde tablolar vardı. Ben diyordum ki hani ben tablo asamam herhalde evin her yerine. Şimdi gördüğünüz gibi iki duvar salonda, bir duvar burada. Hatta buraya da normalde koymak istiyordum da şimdilik koymadım. Buğra muzurluk yapmak istiyor yine, o yüzden size.
Hayır, herkes diyor ki sana benziyor. Kendim heykelimi yaptırdım.
<laughs> Aa evet, sakallarını da kestirdiğin için sana benziyor hep.
Saçını.
<laughs> Kıvırcık. Ne yaptın? Fön mü çektin saçına?
Yo.
Ha?
Yo.
Hmm, peki. Bunu böyle şeyden almıştım. Zara Home'dan yine. Şunu.
Şunun fotoğrafı.
Bu bizim nişanımızdan bir fotoğraf. Ailecek böyle hepimiz. İşte bu Buğra'nın küçüklüğü yine bizi bırakmıyor. Bizim çocuk da böyle olur mu? Ay çok tatlı değil mi ya? Burası mutfağımız. Aslında iki artı bir bir ev için bence e, gayet geniş bir mutfak. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bazılarınıza daha küçük gelebilir falan filan. Normalde mutfak böyle bu kadardı. Biz sığmadığımız için bu dolapları ekstradan yaptırdık. İşte bu cam masayı aldık. Ee, yine böyle şunları aldık falan.
Flex mi?
<clears throat> Evet bunlar pek ama nerede aldığımı inan hatırlamıyorum. Yani burası hatırlıyor musun?
Şeyden Erenköy'de yaptırdık.
Oraya mı yaptırdık?
Ha, Erenköy'de.
Hmm, Erenköy'de bir yerden, onu da
Ethem Efendi'ye doğru dönen yol vardır. Atatürk Caddesi'nden köprünün altından geçtikten sonra Ethem Efendi'ye doğru sola döndüğüm yer vardır.
köprü.
Orada.
Evet, oralardan. Ee, ama sonra hep şunu düşünüyoruz. Mesela şimdi burayla geçen gün yemek yiyorduk. Dedik ki aslında bu masa biraz daha büyük olabilirmiş. Neden? Çünkü biz hiçbir şey böyle çocukluğu düşünmedik. Ya birazcık daha şöyle şuraya kadar bile geliyor olsaydı hani daha rahat üç kişilik yemek yenebilirdi. Ama hani bebek ilk doğduğu an burada mama sandalyesiyle falan olacağı için çok da problem değil. Burada yine böyle burayla bazı fotoğraflarımız var. Belki hatta bunları başka videolarımızda da görmüş olabilirsiniz ama bu ev turu videosu olduğu için bunların detaylarını yine göstermek istedim.
Burada aslında çoğunuzun da gördüğü işte bildiği diyeyim. İşte bu Mackenzie Childs diye bir markanın işte ürünleri var bende de. Ama ben bunları Türkiye'den almadım. Çünkü Türkiye'deki mağazası Nişantaşı'nda ve bence hele ki artık bu kurla beraber çok çok daha arttı fiyatları. Ben bunları Amerika'ya gittiğimde daha Buğra'yla o zaman <laughs> sözlü değilken, nişanlı değilken hani ne de olsa bir gün evleneceğiz diye.
Çeyiz mi yaptın kendine?
<laughs> Ya da sen evlenmesen de illa bir gün evleneceğim biriyle ve evim olacak diye.
Nişanlıydık o zamanlar.
Ben Amerika'ya gittiğimde biz nişanlıydık.
Ha doğru. Asker öncesi.
Evet. E, almıştım. İyi ki de almışım. Çünkü çok seviyorum bunları işte. Güzel. Bence bunlar şu anda bayağı değeri olan güzel şeyler.
Hiçbir evde görmediğimiz bayağı yaratıcı bir fikir olan magnet yapmışsın dolabın üstüne.
<laughs> Dolabımızda bir sürü magnet koleksiyonumuz var. Ee, yine bu da işte gittiğimiz yerlerden topladığımız şeyler.
Bu kim?
Aa, bu bizim bebişimizin son hali. Bu fotoğraftaki haliyle şu anki hali çok farklı. Bu fotoğrafta Buğra'ya çok benzetiyorduk ama bence şu an çok farklı. Bu Buğra'nın <laughs> yine küçüklüğü. Bu dedesi, onların küçükken e, dedesinin oyuncakçı dükkanı varmış ve Buğra o oyuncakçı dükkanında büyümüş. Düşünebiliyor musunuz e, şeyi?
Şımarıklığı mı?
Evet. Ama şımarık değilsin. İşin tuhaf tarafı o. Ben senden daha şımarım mesela. Hem de dört kardeş olmama rağmen. <laughs> Bu yine işte beraber Meksika'da olduğumuz bir andan. Bu senin mezuniyetinden. Bu yine şeyden, e, nişandan falan filan böyle bir dolap. Yani evet, herkesin olduğu gibi.
Bu ne? Bu benim on sekiz yaş doğum günüm.
<laughs> Kendini Justin Timberlake mi zannediyordun acaba orada? Bu da bana şirinlikler yaptığım notlar.
Hala zannediyorum.
Sabah eve bırakmalar falan. Böyle, böyle şeyler de yapıyor. Burada da işte bake someone happy.
Bu da, bu da Kiev'e gittiğim zaman.
<laughs> Bu işte böyle bake someone happy. Bu da do not worry be happy. Böyle küçük şeyler. Şimdi yine çocuğu düşünmeyip tamamen kendimizi düşündüğümüz bir odadayız. Ee, burası bizim, aslında benim. Ee, <laughs> benim.
Bizim mi?
Ee, soyunma odam ya da işte böyle bir oda diyebiliriz. Ee, bu ara gündemde tabii hep bebek olduğu için şunları gösterebilir miyim? Bu dolapların kapaklarını açmasak, yani çünkü içerisi çok şey böyle dağınık olabilir ve ben biraz geriliyorum. Şu anda gündemde bebek olduğu için Buğra'nın e, çok kullanılmış <laughs> bebeklik ayakkabıları.
O ilk adım ayakkabı.
Evet ama bunları ne yapıyorsun? Nasıl bu kadar ilk, yani nasıl olabilir ki? O kadar çok yürüyor muydun?
Şey yapıyorlardı beni.
Ne yapıyordun? <laughs>
Sokak, sokakta.
Ee, şu anda bunlar meydanda.
Sokakta top oynuyordum.
O yüzden bu kadar çok bebeklik fotoğrafı falan var. Yani böyle bir oda. Şunları da görmeyin. Bunlar da daha ütülenecek olanlar kapının arkasında. Ee, şimdi şöyle iki artı birdeyiz. Aslında eğer ki çocuğu düşünüp biraz hareket etseydik bu oda çok rahat bebek odası, çocuk odası olabilecek bir odaydı.
Ee, ama biz burayı işte benim eşyalarım. Sonra bir de şurada şöyle banyoyu dedik işte sıkıştırmayalım. Burada böyle çamaşır makinesi, kurutma makinesinin falan olduğu bir alan haline getirdik. Geri kalan yerlerde de kıyafetlerim var. Ama e, aslında hala daha e, burası oda olabilir mi, çocuk odası? Emin değiliz. Duruma bağlı. Yani taşınmak istiyoruz. Ama yani zaman gösterecek ne yapacağımız. Aslında evi çok seviyoruz ama sığamayabiliriz. O yüzden karar vereceğiz en kısa zamanda. Şimdilik çocuğa aldığımız eşyaları, yani çok da bir şey almıyoruz bu arada ama böyle Ikea'dan şu kutular var. Çok herkes biliyordur büyük ihtimalle. Şimdi onları buraya koyduk. Burada böyle gömme dolap vardı. Bu zaten e, apartman yapıldığında vardı. Bizim sonradan yaptırdığımız bir şey değil. O yüzden ayakkabılar için falan iyi. Ama tabii küçük, yine de sığmakta zorluk çekiyoruz. O yüzden başka yerlere de sarktı. Burası bizim banyomuz. <laughs> Ee, aslında şey ne biliyor musunuz? Böyle ilk baktığınızda bomboşken sanki hiç böyle sığmayacakmışsınız gibi geliyor ya da çok küçükmüş gibi geliyor. Ama mesela şu anda bence gayet ideal bir banyom olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten iki kişiyiz ve yetiyor. Ama bebek olunca nasıl olacak bilmiyorum. Ha, burada da şey var. Bu kokuyu ben çok seviyorum. Ee, bu da Nişantaşı ile Osman Bey arasında böyle noir diye böyle sadece parfüm böyle kokuların olduğu bir yer. Ee, yani banyo için güzel, güzel koku veriyor. Al, almak isterseniz o da böyle yine gördüğünüz oradan alabilirsiniz. Burası da bizim odamız. Hoş geldiniz. Şimdi burada şöyle, <clears throat> yine bunu da Aykan yaptı. Ee, bunu da yine bir yerde görmüştüm. Ona söyledim, fotoğraflarını attım. O da sağ olsun böyle bayağı benzerini yaptı. Yine burada annemin bir tablosu var. İşte o da burada, buraya gösterebilirsin. Yine buraya koyduk onu. Oraya normalde televizyon koyacaktık, evet.
Biz buraya televizyon...
Ama sonra dedik ki yani zaten yani biz öyle çektirdik.
Biz oraya priz çektir... Ha priz çektirdik.
<laughs> Burada da priz var.
Ha... Televi... Televizyon şeyi bile çektirdik ama.
Da aynen televizyon kablo falan işte şeyi. Ama e, ben böyle yatmadan önce ya da yatakta televizyon izleyeyim de uyuyayım modunda olan birisi açıkçası değilim.
Niye o zaman çektirdin oraya onu?
Ee, senin için. Çünkü sen bir ara hatırlıyorsan annemler yokken, evde tekken e, hep televizyon karşısında uyuyup daha sonrasında yatan biriydin.
Ya da sana mı öyle diyordum acaba? Televizyon karşısında uyuyakaldın mı dedim.
O da olabilir. O yüzden öyle yaptık ama sonra vazgeçtik. Çünkü zaten beraber aynı şeyleri izleyebiliyoruz. Burhan'la öyle aman şunu izleyeyim bunu izleyeyim ayrı ya da benim öyle triplerim yok. Beraber izliyoruz çoğu şeyi.
Çukur.
O yüzden ben genelde yokken, işteyken izliyorsun. Bir tek o. Onun dışında burada yatak odasının aslında şeydi. Buradan böyle bir dolap düşün. Yani şey dolap diyorum. Ee, bir duvar düşünün. Aslında odamız sadece bu kadardı.
Burası yeni evlerde artık böyle yangın çıkışı olması gereken bir alandı. Biz buradaki duvarı kırdırdık. Buraya da yine bu dolabı yaptırdık. Bu da yine Aykan'ın yaptığı ve benim başka bir yerde gördüğüm bir dolaptı. Bu dolabı da buraya koyduk. Buraya da Buğra'nın eşyalarını yerleştirdik. O yüzden bence geniş bir oda. Yani çoğu evin artık yeni evlerin hiçbirinde böyle yatak odasında koca koca, bir de bizim yatağımız bir seksene iki. Ee, zaten normal yataktan da daha geniş. Bir de şurayla falan böyle iki uç, yani komodinler zaten elli elli falan olsa işte burası zaten iki buçuk üç üç falan yani daha bile fazla. Hani hem böyle bir alan var işte yatak odasında bir de böyle kocaman üçe bilmem kaç bir dolap. Açıkçası çok mümkün olmayabiliyor yeni evlerde. Onun dışında şurada böyle bir makyaj masam var. Ama makyaj masasını hala...
Sen niye nefes nefese kaldın ya?
Ben bilmiyorum, ben çok yoruluyorum ya. Neden böyle oldum ben?
Aa, hamile olduğun için olabilir mi acaba?
Evet, artık yirmi dört haftalığım bir de.
Yandan dur bakayım.
Görünüyor mu büyük?
Kendim de görünüyor.
Ha, böyle bir makyaj masam var. Aslında buraya sandalye falan alacaktım ama bilmiyorum, üşendim böyle. İlk başta her şeyi alıyorsunuz, sonra her şey kalıyor. <laughs> Mesela buraya normalde küçük bir halı alacaktık falan, onu da bıraktık. Ama yine de burası kullanışlı. Yani işte parfümlerimiz burada. Böyle bir travel save'imiz var. Her ne kadar bu ara bayağı boşlamış olsak da onu.
Bir ara bayağı patlattık bunu, farkındasın değil mi?
Evet ama şimdi durdu. İşte parfümler, kremler, cartlar, curtlar. Burada da yine işte gözleri falan var. Aa, bu arada hazır görmüşken bunu da size göstereyim. Bu da yine çatlaklara <laughs> konuşamıyorum. Bu da yine e, çatlak kremi hamileler kullansın diye. E, ben memnunum yani. Bu genetik de bir şey bu arada bence. Annem hep öyle söylüyor. Hani çatlak kremi kullansan da kullanmasan da çatlayan var. Hiçbir şey kullanmayıp çatlamayan da var falan diye. Ama ben bunu kullanıyorum diyerek. Onun dışında bir arkadaşımın önerisiyle başladığım bir kitabım var. Bu da yine bebek bakım sorunlarına mucize çözümler.
Bakayım.
Fısıldayan Kadın diye böyle Tracy Hogg'un bir kitabı.
Bakayım.
Bu. Yani yeni başladım ama uygulayan bir arkadaşım var. Zeynep. Teşekkür ederim ona. Onun bebişi de çok tatlı. Ee, o bayağı memnun. Ee, ben de okuyacağım. Yine yorumları bırakırım. Hani güzel mi değil mi okuduktan sonra bunları konuşuruz. Ama şu anda hani okuduğum güncelde bebek için o var. Bu kadar. Burası da. İstersen gel salona geçelim. Yani şey böyle daha öncesinde oturduğum, yani annemlerle oturduğum, yaşadığım evde böyle bir, o zaman da onuncu kattaydık ama bu kadar ferah bir manzaramız yoktu. Deniz manzaramız yoktu. Bu değişik bir keyif. Güzel yani, böyle insan ferah, ferah hissediyor. <laughs> Aa bu arada şöyle, biz ilk evlendiğimizde bu eve taşınamadık.
Çünkü ev bitmemişti. Müteahhit bize bitecek dedi ama evi bitiremedi. Ee, Buğra'ların Suadiye Doğan oturduğu bir ev vardı. Biz de oraya taşındık. Yani ben aslında evlendikten sonra önce Suadiye'ye taşındım. Sonra Suadiye'den buraya taşındım. Bir de şöyle, biz o zaman çok üzülüyorduk. Eyvah işte taşınamadık, neden böyle aksilik bilmem ne falan. Ama şimdi düşününce iyi ki de Buğra taşınamamışız. Çünkü eğer ki taşınsaydık büyük ihtimalle bu evi yaparkenki süreçte ve evlilik stresiyle beraber birbirimizi yerdik. Çünkü biz düğün zamanı hiç kavga etmedik. Öyle hep oluyor ya, düğün zamanı birbirlerine giriyorlar falan. Bizim hiç öyle bir sürecimiz olmadı. Ama bu ev yapılırkenki süreçte ister istemez böyle bir tatsızlık, böyle bir gerginlik oldu.
Ne oldu ya?
Oldu. İşte yanlışlar oldu.
İyi de sen de benimle alakalı değil. Ustanın
Evet, yani evet. Ama geriliyor insan ister istemez. Öyle olunca birbirine sarabiliyorsun yani.
bir kere şey var ya.
Hı.
Mimar geliyor. Alıyor ölçüsünü ediyor. Mesela usta inisiyatif alıyor hayatıyla ilgili bazı <laughs> konularda.
Evet yani sen bana sordun mu?
O sıkı yani bir santim iki santim bile olsa o konu can sıkıyor.
Sormadın. Aynen. İşte böyle. Ee, umarım ev, yani evimizi beğenmeniz ya da beğenmemeniz e, değil de der. Çok merak ediyordunuz ev turu, ev turu. Evimiz böyle bizim. Ee, ilk evimiz olduğu için olabilir ya da gerçekten bilmiyorum, ben çok beğeniyorum evimi. Ee, bir sonraki evim de olsa bunlarla gideriz ya da bir sonraki ne zaman artık mobilya değişir bilmiyorum ama şu an için mutlu olduğum, renklerinden e, hoşnut olduğum bir evim var. Eğer ki siz de yeni evleniyorsanız ya da mobilyalarınızı değiştirecekseniz umarım size böyle bir fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.